Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Mübin'in sarahaten veya işareten ihtiva ettiği ilimleri okumaya devam ediyoruz. Merhum Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük Tefsir Tarihi ve Tabakatül Müfessirin isimli eserinde 15. ilme gelmişiz. Hey'et ilmi. Ulu Yaradanımız yerlerde, göklerde kendi kudretine, azametine birer parlak bürhan olmak üzere milyonlarca bedialar, harikalar yaratmıştır. Bu bedialar öteden beri mütefekkir insanların nazarlarını celbetmiş, bunların halleri, şekilleri, miktarları, uzaklıkları incelenip tayine çalışılmış. Bu hususlara dair birçok kitaplar kaleme alınmış, yazılmıştır. İşte bunlara müteallik meselelerin, kaidelerin, mütalalar ile incelemelerin mecmuuna ilmi heyet adı verilmektedir. Bu ders biraz uzunca arkadaşlar ama tek derse sığdırmaya gayret edeceğim. Kur'an-ı Hakim bu hususlarda da insanlara rehber olmuş, insanların gözlerini göklere, yerlere celbetmiş, gözlerimize çarpan milyonlarca parlak ecramın gafilane bir halde temaşa edilmemesini emretmiş. Bunlar hikmet ve maslahat üzere yaratılmış, Yaradanına şehadet etmekte bulunmuş olduğunu ihtar buyurmuştur. Bu baptaki beyanat-ı Kur'aniye heyet ilminin kıymetini yükseltmiş, Müslümanların arasında bu ilim ile uğraşanların çoğalmasına sebep olmuştur. Hatta namaz vakitlerini, kıble cihetini tayin hususunda kendisine ihtiyaç görülen ve heyet ilminin bir şubesi sayılan ilmül mevakit gibi şeyleri bellemek Müslümanlarca bir farz-ı kifaye bulunmuştur. Ki Müslümanlar hakikaten bu hususta ziyadesiyle de gelişmişlerdir. Ama işin üzücü ve ilginç olan tarafı, bundan asırlarca önce yapılan camilerde, mescitlerde kıble bugünkü teknolojiyle bile birebir aynı çıkıyor veya 2-3 derece farklı çıkabiliyor ki hangisinin doğru olduğu da tartışılır. Ancak zamanımızda, günümüzde son bir asırdır yapılan camilerde ciddi anlamda kıble hataları var. Yani ya bu inşaat yapılırken o inşaat ile ilgilenen insanlar bu hususu ciddiye alıp da bir dini kuruluşa, yani bugün için müftülüklere gidip de bu hususta bir tespit talep etmiyorlar herhalde. Yani harita kadastro görevlilerinden bile bunu rica etseler gelip yaparlar. Hani yakınlarında müftülük yoksa veya müftülükte bunu tespit edecek birisi yoksa.
Ondan sonra da şuna fetva aranıyor. İşte camimiz 20 derece, 30 derece kıbleden farklı yapmışız. İşte bu şekilde namaz kılsak mahsuru var mı? Var tabii ya. Yani caminin kıblesi 20 derece, 30 derece farklı olur mu? Yani evinde sen yanlış tespit etmiştin de 20 derece, 30 derece, 40 dereceye kadar hadi diyelim ki yanlış kılmıştın da bugün fark ettin, seccadeni artık o tarafa doğru değil, doğru tespit ettiğin kıbleye doğru sereceksin. Bundan önceki kıldığım namazlardan sıkıntı var mı? Yok kardeşim. Ama bundan sonra kılacağın namazları da seccadenin yönünü düzeltip doğru olan istikamete kılmaz. Ya önceki namazları da zaten 20 derece farklı kılmışım. Onlar olduysa bundan sonraki de olur dersen doğru kıbleyi tespit ettiğin andan itibaren ki namazların olmaz. Sahih olmaz. Neden? Çünkü öncesinde kıbleyi hatalı tespit etmiştin veya sana öyle gösterilmişti. Ama şimdi artık doğru kıbleyi biliyorsun. Kıblenin doğru cihetini, yönünü biliyorsun. O önceki kıldığın yönde olmaz. Camiyi, mescidi yanlış yapmışlar zamanında. Sen de bugün kıblenin doğrusunu tespit ettin ya. İşte o tespit eden, bilen kişiler bu yanlış istikamete doğru namaz olmaz arkadaşlar. Yani bunu yumuşattırmak için din görevlilerine baskı yapmaya, dini makamlara baskı yapmaya, yok fitneydi, yok masraftı demeye gerek yok. Bu dindir ya, namazdır, oyuncak değildir. İp çekersin, bant yapıştırırsın ilk etapta. Sonra ilk fırsatta halıları istikametini değiştirirsin. Ha camiyi yık da yeniden yap demiyoruz. Ama en azından halıların cihetini çevirerek doğru olan kıbleye yönelmek lazım. Yani o hata payı bile bile kıbleyi 20 derece, 10 derece, 30 derece farklı istikamete dur da kıl diye değil. Ve ne acayip bir şeydir ya, asırlar önce yapılırken bunlar son derece doğru bir şekilde tespit edilip yapılabiliyor da bugün neden yapılamasın? Niçin bu kadar önemsiz görüyoruz biz camileri, camilerin kıble tayini yahu? Ondan sonra da fetva arıyoruz, fetva vermeye zorluyoruz insanları ki işte ya bu şekilde kılsak ne olur? Ya nasıl kılarsan kıl o kafadaki insan. O kafadaki insan nasıl kılarsan kıl, sen ne tarafa kılarsan kıl namazını kardeşim. Bu kadar ciddiyetsizlik olur mu namaz hususunda ya? Şu da bedihidir ki Kur'an-ı Mübin'in gayesi semavi ecramın şekillerini, tavırlarını, miktarlarını, bu'dlerini tayin etmek. Sema tabakalarının şu mahiyette, bu mahiyette bulunduğunu bildirmek değil.
Belki kısmen müşahede edebildiğimiz ve letafetlerine, nuraniyetlerine meclup bulunduğumuz semavi ecramın birer kudret ayeti, birer azamet numunesi, birer uluhiyet şahidi olduğunu telkin ile insanları tefekkür ve intibah dairesine celbetmek. Ama dolayısıyla da ne oluyor? Bu husustaki ilimlere de teşviktir bu. O yüzden astronomi ilminde, gök bilimlerinde Müslümanlar zirveyi zorlamışlar. Felekiyat hakkındaki fenni nazariyeler ne renk alırsa alsın, Pisagorların, Batlamyosların, Koperniklerin, Einstein'ların faraziyeleri birbirlerini takip edip dursun. Kur'an'ın yüksek beyanatına, onun tespit ettiği ulvi elvahın mevcudiyetine bir mania teşkil edecek bir kıymeti haiz olamazlar. Kur'an'ı ilimlerin tespitlerine uydurmaya gerek yok arkadaşlar. En yüksek seviyedeki ilmi delil Kur'an'dır. Kur'an'ın değinmediği noktalarda bilim adamları beyanat yapabilir, bir şeyleri tespit edebilir. Ancak onlar hep değişmeye müsait. Ama Kur'an'ın beyan ettiği husus, Kur'an'ın beyan ettiği şekliyle değişmez. Ama o beyanattan yorumlar yapılmıştır da yorumlar değişebilir. Binaenaleyh daima tebeddülata maruz olan bir takım faraziyelere, yarım müşahedelere uygun gelsin diye bu husustaki ayetleri uzun uzadıya tefsire, tevile kalkışmak. Mesela yedi semayı yedi seyyareden ibaret gibi göstermek caiz olamaz. Günden güne vüs'at ve azameti daha güzel anlaşılarak akılları hayrette bırakan kainat, nice seyyareleri, nice sabiteleri kucağında besleyen daha nice binlerce alemlere tecelligah olan o kudret sahasıdır. Artık semavi, mukaddes bir kitabın haber verdiği semaları inkara veya tevile nasıl cüret edilebilir? Semalara ve zemine dair Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden birkaç misal okuyalım şimdi.
الذين يذكرون الله قياما ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
رَبَّنَا Onlar ki Allah'ı kah ayakta divan durarak, kah oturarak, kah yanları üzere zikreder, göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler ve derler ki, ey büyük Rabbimiz, sen bunları gayesiz, boşuna yaratmadın. Seni bu gibi noksanlardan tenzih ederiz. Sen bizi ateş azabından koru. Bu ayeti kerime Hak Teâlâ'yı her halde zikredenlerin, yerleri gökleri ibretle temaşa ederek bunların abes yere yaratılmamış olduğunu anlayanların, bunlardaki kudret ve azameti müşahededen münbais bir havf ve dehşetle Allah'ın azabını hatırlayarak
Onun zat-ı akdesine sığınanların kadirlerini yükseltmektedir. Ve lillahi mülkü's semavati vel ardı ve ilallahil mesir. Elem tera ennallaha yuzci sehaben thumme yuellifu beynehar.
بينه
İnne fî zâlike le'ibreten liulil ebsâr. Göklerin ve yerin hakimiyeti, egemenliği Allah'ındır. Bütün işler ona götürülür. Baksana, Allah bulutları sevk ediyor, sonra onları bir araya getirip üst üste yığıyor. İşte görüyorsun ki bunların arasından yağmur çıkıyor. O gökten oradaki dağlar büyüklüğünde bulutlardan dolu indirir de onunla dilediğini vurur, dilediğini de ondan korur. Bu bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıverecek. Allah gece ile gündüzü birbirine çeviriyor, geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştürüyor, sürelerini uzatıp kısaltıyor. Elbette bunda görebilenler için alınacak bir ders vardır. Bu ayet-i celilede Allah-u Teala'nın Malikul Melekut olduğu bildiriliyor. Bulutların, şimşeklerin, yağmurların, karların ve bu gibi sair cevvi hadiselerin nasıl vücuda geldiğini, nerelere dağılıp isabet ettiğini göstererek gözlerimizi kudreti ilahiyeye celbediyor. İşte bu kudretin sahibi Malikul Melekut olan Allah bu kadar yarattıklarının üzerinde hakimiyet, egemenlik, saltanat sahibi olur da kullarının yönetiminde, idaresinde söz sahibi olmaz mı? Bunu da tefekkür etmekte fayda var her bireylerimiz için. Tebârekellezî ceale fis-semâi burucen ve ceale en yezzekkera ev erâde şükûrâ. Gökte burçlar yaratan, onların içinde bir kandil, güneş ve nurlu bir ay yerleştiren Allah yüceler yücesidir, hayır ve ihsanı sınırsızdır. Tefekkür ederek ders almak veya şükretmek isteyenler için gece ile gündüzü peş peşe getiren O'dur. Bu ayet-i cellede bildiriyor ki mukaddes, müteali olan ulu yaradanımız gökte seyyarelerin menzilleri mesabesinde olmak üzere bir takım burçlar yaratmıştır. Sema kubbesini ziyadar güneş ile nurani kamer ile aydınlatmıştır. Bütün bunları Hakk'ın kudretini düşünen, nimetlerine şükreden kimseler için bir intibah ve i'tila vesilesi olmak üzere vücuda getirmiştir. Elem yetefekkerû fî enfusihim mâ halakallahu semâvâti bi liqâi rabbihim lekâfirûn.
الناس
Onlar azıcık olsun kendi başlarına kalıp şunu düşünmediler mi? Allah gökleri, yeri ve ikisinin arasında olan bütün varlıkları gerçek bir gaye ile belirli bir vadeye kadar yaratmıştır. Ama insanların birçoğu Rablerinin huzuruna çıkacaklarını inkar ediyorlar.
Bu ayeti celile de insanları gafletten men ile kendi varlıklarını düşünmeye davet ediyor. Bütün bu kainatın hikmete, maslahata mukarin olmak üzere yaratıldığını, bunların birer mukadder müddeti olup ba'dehu zevale uğrayacaklarını bildiriyor. Bu suretle de alemin kıdem ve bekasına kail olan, semaların harp ve iltiyamı kabul etmeyeceğine zahip bulunan dehriyunu reddetmiş bulunuyor. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ ف۪ي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Bak, o her fırsatta elhamdülillah okuduğumuz Yasin-i Şerif'in birkaç ayeti kerimesinde Rabbimiz neler buyuruyor. Yani Yasin-i Şerif'i biz mezarlıkla, vefatla irtibatlandırmışız, oraya indirgemişiz. Halbuki açıp bir baksak Yasin-i Şerif'in içerisinde Rabbimiz neler anlatıyor, neler öğretiyor bize. Güneş de bir delildir onlara. Akar gider yörüngesinde. O aziz ve alimin yaratması böyle olur işte. Ay içinde bir takım safhalar, duraklar tayin ettik. Dolaşa dolaşa nihayet eski hurma salkımının çöpü gibi kuru, sarı, kavisli bir hale gelir. Ne güneş aya kavuşabilir, ne gece gündüzün önüne geçebilir. O gök cisimlerinden her biri birer yörüngede akıp durur buyruluyor. Bu ayet-i kerimede güneş ile ayın vesaire yıldızlardan her birinin kendilerine mahsus bir felekte, kendi müstekarrında veya cevelengahında bir intizam ve tertip üzere hareket ve deveranda bulunduğunu bildirmekte. Bunların birer semada çakılı olup semanın hareketine tabi bulunduklarına dair olan eski bir nazariyeyi cerh eylemektedir.
أَمَّا جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا
بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. O nesneler mi üstün, yoksa yeri oturmaya elverişli kılan, içinden yer yer ırmaklar akıtan ve oraya sağlam dağlar yerleştiren ve iki denizin arasına bir engel koyan Allah mı? Hiç Allah ile beraber başka tanrı mı olur? Elbette olmaz. Ama onların çoğu bu gerçeği anlamıyorlar. İşte Kur'an'da birçok harikuladelik var tabii ki. Onlardan fark edebildiğimiz, anlayabildiklerimizden bir tanesi de şudur. İki denizin arasına bir engel koyan. Bunun, hani bazıları diyor ya, Kur'an Muhammed'in yazdığı bir kitaptır diye. O tarihte hiç kimsenin bu olaydan haberi yok. Yani kimse bunu keşfetmiş, bulmuş, öğrenmiş değil. Daha geçtiğimiz asırda burası bulundu, tespit edildi, müşahede edildi. Yani bunu bir kul yazmış olsa, Peygamber Efendimiz veya başka bir şahıs yazmış olsa, o tarihte hatta asırlar sonrasında bile bilinmeyen şu tabiat olayını, şu iki denizin birbirine karışmaması olayını nasıl bilecek, nasıl yazacak?
Bunu ancak yaratan bilir ve o bildirir. İnanmak isteyene, inanmak istemeyene ne yaparsan yap. Bu ayet-i celile de yeryüzünün insanlar için vesaire birçok hayat sahipleri için latif bir ikametgah olduğunu bildiriyor. Bu yer sahasının aralarından ırmaklar akıp gittiğini, bunun üzerinde su ve maden hazineleri olmak üzere yer yer dağların bulunduğunu gösteriyor. Her iki denizin arasında bir haciz, bir hail bulunup bunların birbirine karışmadığını anlatıyor. Artık bu bediaları yaradanın Hak Teâlâ'dan başka olamayacağını, buna rağmen birçok gafil kimselerin bunu bilmediklerini beyan buyurmuş oluyor. İnne ilahekum levahid rabbus semavati vel dünya bi zinetinil kevakib. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. O hem göklerin, yerin ve ikisi arasında olan bütün varlıkların hem de güneşin bütün doğuş yerlerinin Rabbidir. Biz dünyaya en yakın semayı yıldızlarla süsledik. Biz dünyaya en yakın semayı yıldızlarla süsledik. Onun ucunu bucağını bulamıyoruz. Sonsuz diyoruz. Bu dünyaya en yakın olan sema. Bu ayeti celilede mukaddes Rabbimizin, Allahü Teala Hazretlerinin birliğini, göklerin, yerin ve bunların arasındaki bütün mevcudatın Rabbi olduğunu bildiriyor. Güneşin bir sene içinde her gün başka matladan doğması cihetiyle müteaddit meşriklerin bulunduğunu, yıldızların da başımızın üstündeki gök kubbesi için birer zinet olduğunu hatırlatıyor. Bütün bu mükevvenat, Ulu Yaradanımızın birliğine, kudretine, azametine şahittir. Semaları, yerleri, milyonlarca parlak güneşleri, yıldızları ve daha nice binlerce alemleri yaratan, yaşatan Kerim Rabbimizin varlığında, birliğinde, büyüklüğünde hangi akıl sahibi tereddüt edebilir? Varlığın bilmene ne hacet küre-i alem ile, yeter ispatına halk ettiği bir zerre bile. Evet, dersin biraz uzun olması sebebiyle biraz hızlıca, seri bir şekilde okudum. Birçok kelime anlaşılabilir kelimelerdi diye düşünüyorum. Zaten ekrandaki sadeleştirmeye de müracaat ederseniz çok güzel anlaşılacak meseleler ve şunu gördük biz, gök bilimleri, hey'et ilmi denilen ki onlarla alakalı hey'et ilmiyle, içeriğiyle, tarifiyle alakalı linkleri de videonun altında paylaşacağım. İsteyen kardeşlerimiz oradan da detaylı bilgiler edinebilir. Bakın Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetler Müslümanları teşvik etmiş medreselerde. Yani medreselerde eskiden sadece Arapça, sadece Kur'an-ı Kerim, sadece hadis, tefsir vesaire şer'i ilimler okunmazdı. Bunlar okunurdu. Bunlarla birlikte matematik, fizik, kimya, astronomi, tıp vesaire alanlarda da eğitimler verilir, ihtisaslar yapılır, ciddi bilim adamları yetiştirilirdi. O devirlerde yetişen her tabip Kur'an okuyabilen, Arapça bilen, işte hadise vesaire şer'i ilimlere kafi miktarda vakıf olan kimseler. Aynı şekilde şer'i ilimler okumuş, işte müfti olan, kadı olan zatlar da kafi miktarda fenni ilimlere vakıflardı. Ha, ihtisas yapmak isteyen, şu alanda kendini ilerletmek isteyen o alanda alıp yürümüş. Ancak astronomi yani gök bilimleri dediğimiz ilim de Kur'an-ı Kerim'de oraya dikkat çekildiği için, teşvik edildiği için Müslümanlar tarafından çok ciddiye alınmış ve ciddi İslam alimleri bu hususta ciddi eserler vermiş. Onların son yüzyıllarda, son dönemlerde yaşamış olan mesela Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri rahmetullah aleyhin çok iddialı bir sözü var. Ama onlar öylesine magazin olsun diye konuşmuş insanlar değiller. Yıldızların arasını Tillo'nun sokaklarından daha iyi bilirim dediği naklediliyor. Allah ona rahmet eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.